on yedi Ekim iki bin yirmi beş saat yirmi bir kırk beş Belçika Pro League'da sahne Standard Liège ile Antwerp arasında. Ev sahibi Standard Liège, kompakt savunması ve sabırlı set oyunuyla tanınıyor. Güçlü yanı blok savunmada disiplinli kalabilmesi. Ancak evde gol üretimi dalgalı. Özellikle ilk golü yerse geri dönüşlere de zorlanıyor. Konuk ekip Antwerp, merkez blokta sağlam yapısıyla dikkat çekiyor. Bireysel bitiricilikleri takımın en belirgin gücü. Fakat deplasmanda istikrarlılık sorunu göze çarpıyor. İkinci yarılarda enerji düşüşü takımın genel formuna etki ediyor. Genel tahmin verilerine göre düşük skorlu bir maç beklentisi öne çıkıyor. Maç sonu üç nokta beş gol alt tahmini yüzde seksen üç güven oranıyla en güçlü sinyal. Maç sonu iki nokta beş gol alt tahmini yüzde altmış altı oranında destekleniyor. Maçın berabere bitmeme olasılığı yüzde altmış dört. Ve son olarak Antwerp'ün kaybetmeme olasılığı yüzde altmış iki civarında. Genel tabloya bakıldığında kontrollü tempo, düşük gol bandı ve savunma ağırlıklı bir mücadele bekleniyor. Bu analiz, T O A sisteminin istatistiksel verilerine dayanmaktadır. Bahis oynamak ciddi maddi kayıplara yol açabilir. Bu içerik yalnızca olasılık analizi niteliğindedir.